Arkadaşlar merhaba, ben Netgem Türkçe öğretmenlerinden Selda Aslan. Ee, bugün konumuz noktalama işaretleri. Ee, öncelikle konumuza e, noktalama işaretlerini neden kullanırız diyerek başlamak istiyorum. Ee, arkadaşlar, bir cümlenin yapısını ve duraklama noktalarını belirlemek, okumayı ve anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgusunu ve tonunu belirtmek, cümlede anlatılmak istenen duygu ve düşünceleri daha açık ifade etmek için noktalama işaretlerini kullanırız. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz noktalama işaretleriyle ilgili her sene en az e, bir soru gelmektedir sınavda. Ee, o yüzden e, konumuz önemlidir. Ee, birinci noktalama işaretimiz olan noktayla konumuza başlamak istiyorum. Özelliklerine bakalım. Birinci özelliğimiz tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Örnek cümle verelim. Girdiği sınavdan iyi bir sonuç bekliyor. Ee, cümlemiz anlamını tamamladı. Yargımız bekliyor sözcüğü. Yargısı tamamlanmış olan e, cümlelerin sonunda noktayı kullandık. İkinci özelliğimiz bazı kısaltmaların sonuna konur. Örnek olarak albay, doktor, Almanca e, verdik. Gördüğümüz gibi bu tür kısaltmalarda da noktayı kullanmaktayız. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar, sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Üçüncü, ikinci, cadde, ikinci Mehmet olmak üzere. Gördüğümüz gibi yine aynı şekilde sayılardan sonra e, sıra bildirmek için noktayı kullandık. Bir diğer özelliğimiz tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Örnek e, sıfır iki sıfır bir bin dokuz yüz doksan üç gördüğümüz gibi noktayı kullandık. yirmi sekiz sıfır yedi iki bin iki noktayı kullandık. Ancak tarihlerin yazılışında e, bir uyarımız var. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, sınavda da sık sık gelmekte. E, biz ay ismini yazıyla yazdığımız zaman e, ay isminin önünde e, veya sonunda noktayı kullanmayacağız. Eğer kullanırsak yazım yanlışına giriyor. Yani bu şekilde on beş Ocak iki bin on beş Ocak sözcüğünün öncesinde ve sonrasında ne yapıyoruz? Noktayı kullanmıyoruz. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Örnek, otobüs dokuz yirmide kalktı. Ders on dörtte başladı. Arkadaşlar burada da dikkat etmemiz gereken önemli bir nokta var. Ee, biliyorsunuz dijital saatlerde e, Saatleri gösteren, dakikaları gösteren e, sayılar arasında iki nokta kullanılmaktadır. Ancak bu bizi yanıltmasın, biz yazı dilinde noktayı kullanıyoruz. Önemli, dikkat edelim. Diğer özelliğimiz dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara, üçlü gruplara ayırarak yazılır ve araya nokta konur. Örnek beş bin, iki yüz bin. Burada dikkat etmemiz gereken özellik sondan başlayarak üçlü gruplar halinde noktayı kullanıyoruz. Diğer özelliğimiz genel ağ adreslerinde kullanılır. Örneğimizde gördüğünüz gibi t d k nokta gov nokta t r gibi. Ee, diğer özelliğimiz arkadaşlar matematikte çarpma işareti yerine kullanılır. Örnekte gördüğünüz gibi dört çarpı altı yirmi dört, iki çarpı on yirmi. Ee, dedikten sonra bir sonraki özelliğimiz bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, maddeleme yaparken A, B, bir, iki e, şeklinde maddelemeler yaparken yine aynı şekilde noktayı kullanıyoruz. Ee, son özelliğimiz arkadaşlar noktayla ilgili olarak kitap, dergi ve benzerinin künyelerinin sonuna konur. Örnek olarak e, bir künye verelim. Cüceloğlu, Doğan, Yeniden İnsan İnsana, Remzi Kitabevi, İstanbul bin dokuz yüz doksan dört. Künyeyi bitirdik, sonuna noktayı koyuyoruz. Arkadaşlar nokta ile ilgili olarak özelliklerimiz bu kadar. Ee, şimdi e, nokta ile ilgili iki tane örnek soruyu birlikte inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktanın kullanımından kaynaklı yanlışlık yapılmıştır? A. Kardeşim yirmi on bir doksan tarihinde doğdu. B. Sınav saat sekiz otuzda başlayacak. C. on Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide İstanbul'a taşınmışlar. D. beşinci katta oturanlar taşındı. Arkadaşlar burada seçenekleri tek tek incelediğimiz zaman A seçeneğinde biliyorsunuz tarihleri belirtirken biz sayılar arasında noktayı kullanıyorduk. Yani A şıkkı doğru diyoruz. Sınav saat sekiz otuzda başlayacak. Burada da e, saatleri gösteren sayılar arasında yine aynı şekilde noktayı kullanıyorduk. E, o yüzden e, doğru kullanımdır. C seçeneğine baktığımız zaman on Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide İstanbul'a taşınmışlar. Arkadaşlar burada e, tarihlerin gösteriminde size bir uyarı yapmıştım. Hatırlarsınız. E, ay ismi eğer yazıyla yazılırsa e, ay isminin öncesinde ve sonrasında noktayı kullanmıyorduk. Oysa ki burada noktayı kullanmış, yani yazım yanlışı yapılmıştır. O nedenle cevabımız C seçeneği diyoruz. Ee, D seçeneğine de bakalım yine de. beşinci katta oturanlar taşındı. Sayılardan sonra sıra bildirmek için yine aynı şekilde biz noktayı kullanıyorduk. Yani burada da doğru kullanım, cevabımız C seçeneği.
E, ikinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar e, noktanın özellikleriyle ilgili bir soru. Bu tarz sorular da gelmekte sınavda. O yüzden özelliklerini tek tek bilmemiz önemlidir arkadaşlar. E, ikinci sorumuz nokta ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? A. Tarihlerin gün, ay, yılın arasına konur. B. Saat gösteren rakamlarda birimler arasında kullanılır. C. Eksiltili cümlelerin sonunda kullanılmaz. D. Devrik cümlelerin sonunda nokta kullanılmaz. Ee, arkadaşlar A seçeneğimiz e, doğrudur. Tarihlerin gün, ay, yılın arasında kullanıldığı e, örneklerimizde de göstermiştik. Doğru kullanım. Saat gösteren rakamlarda birimler arasında kullanılır. Evet, bu da doğru ifade. Eksiltili cümlelerin sonunda kullanılmaz. Evet, çünkü eksiltili cümleler e, tamamlanmamış cümlelerdir. Anlamını tamamlanmamış cümleler, anlamını tamamlamamış cümlelerdir. Bu nedenle e, nokta yerine üç nokta kullanırız biz. E, bu da doğru bir ifade. Devrik cümlelerin sonunda nokta kullanılmaz. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çünkü devrik cümle dediğimiz cümle tarzı yüklemin e, başta veya ortada kullanıldığı cümle şeklidir. E, yüklem başta veya ortada kullanılması demek, yüklemin başta veya ortada kullanılması demek e, anlamın tamamlanmaması demek değildir arkadaşlar. Anlam tamamlanmıştır, yargı tamamlanmıştır, belirli bir yargı vardır. O nedenle devrik cümlelerin sonunda da nokta kullanılır. E, cevabımız D seçeneği olmaktadır. Arkadaşlar ikinci, e, ikinci noktalama işaretimiz virgül. Virgül e, diğer noktalama işaretleri olduğu gibi virgül de önemli ama virgül e, biraz daha önemli arkadaşlar. E, çünkü e, noktalama işaretlerinden en çok soru virgülden gelmektedir. O nedenle e, virgülün de yine özelliklerini tek tek inceleyeceğiz. Önemli üzerinde duracağız. Birinci özelliğimiz arkadaşlar, birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Şimdi burada eş görevli kelime ve kelime grupları deyince ne anlamamız gerekiyor, e, gerekiyor ona bakalım. Ee, eş görevli kelime ve kelime grupları arkadaşlar özneler olabilir, dolaylı tümleçler olabilir, sıfatlar olabilir, sıfat tamlamaları olabilir, isim tamlamaları olabilir. Hepsini sayabiliriz. Örneklerimize baktığımız zaman yollar, sokaklar, caddeler çok temizdi. Ee, cümlemizde temiz olan ne? Yollar, sokaklar, caddeler. Yani yollar, sokaklar, caddeler ifadeleri öznedir. Burada e, virgül özneleri ayırmıştır. E, ikinci örneğimizde genç, zeki, çalışkan elemanlar arıyorum. E, Biliyorsunuz sıfatlar isimleri niteler ya da belirtir. Ee, burada genç elemanlar, e, zeki elemanlar, çalışkan elemanlar, yani niteleme sıfatları kullanılmıştır. Bu durumda genç, zeki, çalışkan sıfatları ayırmıştır. Virgül. Üçüncü örneğimizde çalışkan öğrenci, dürüst insan olalım. Çalışkan öğrenci nasıl öğrenci? Çalışkan öğrenci, yani bu bir sıfat tamlamasıdır. Dürüst insan nasıl insan? Dürüst insan. Ee, yine aynı şekilde sıfat tamlamasıdır. Arada virgül kullanılmıştır. Burada virgülün görevi de sıfat tamlamalarını ayırmak olmuştur. Diğer özelliğimize baktığımız zaman sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Ee, arkadaşlar sıralı cümleler biliyorsunuz birden çok yüklemli cümlelerdir. En az iki cümlenin e, ard arda sıralanmasıyla oluşturulan cümle şeklidir. Ee, örneğimizde gördüğümüz üzere yağmur yağıyordu, virgül ıslanmamak için koşmaya başladık. Yağmur yağıyordu ilk cümlemiz, ıslanmamak için koşmaya başladık ikinci cümlemiz. Sıraları, sıralı cümleleri ayırmak için de virgülü kullandık. Ya da diğer örneğimizde e, okuduk, anladık, yorumladık. E, gördüğünüz gibi üçü de e, yüklemden oluşuyor. Hepsi bir yargı bildirdiği için bir cümle oluşturuyor. O nedenle yine aynı şekilde e, sıralı cümleleri ayırmak için virgülü kullandık. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Örneğimiz Hakan Bey sabah yürüyüşünü yaptıktan sonra e, fırından taze ekmek alıp eve döndü. Burada e, yüklemden, yüklemden, döndü yükleminden uzak düşmüş olan özneyi, yani Hakan Bey'i ayırmak için biz virgülü kullandık. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ara sözleri ve ara cümleleri e, ayırmak için, cümlede göstermek için biz virgül ya da kısa çizgiden faydalanıyoruz. Burada virgül anlattığımız için virgül üzerinde duruyoruz. Örnek diyelim, bu sefer ben yine inanmıyorum ya borcunu ödeyecekmiş. Ben yine inanmıyorum ya, kendi başına bir yargı oluşturduğu için biliyorsunuz biz buna ara cümle diyoruz. Ara cümlenin başında ve sonunda virgülü kullandık. Diğer özelliği, diğer örneğimiz uzun boylu genç dün sokakta karşılaştığımız hırsızlık yapmış. Dün sokakta karşılaştığımız sözcük grubu gördüğünüz gibi bir yargı bildirmediği için ara sözdür. Uzun boylu genç ifadesini e, açıklamaktadır. E, yani ara söz olarak kullanılmıştır. Ara sözün başında ve yine sonunda virgül kullanılmıştır. Bir diğer özelliğimiz, anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur. Örnek, e, bu özelliği daha çok biz şiirlerde görürüz arkadaşlar. Bakalım örneğimize. Akşam, yine akşam, yine akşam. Göllerde bu dem bir kamış olsam. Ahmet Haşim.
Yine akşam, yine akşam ifadeleri tekrar ifadeler olduğu için e, biz burada anlama güç kazandırmak için e, ne yaptık? Araya virgül koyduk arkadaşlar. Diğer özelliğimiz tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. E, biliyorsunuz ki biz alıntı cümlelerini ya tırnak içinde kullanırız ya da alıntı cümlesini verip sonrasında virgül kullanabiliriz. Ee, Burada virgülün e, özelliğini incelediğimiz için virgüllü kısma bakacağız. Örnek diyelim, Adana'ya yarın gideceğim dedi. Adana'ya yarın gideceğim biliyorsunuz e, alıntı cümlesi, sonunda virgülü kullandık. E, Bu şekilde bir özelliğimiz. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar, edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Örnek olarak bahçe kapısını açtı, Sermet Bey'e virgül, bu anahtar köşkü de açar dedi. Burada da arkadaşlar edebi eserlerde konuşma kısımlarında sıkça e, görmekteyiz kullanımını. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul, teşvik bildiren evet, hayır, peki, tamam ve benzeri gibi sözcüklerden sonra konur. Örnek olarak hayır, okulda değilim. Ee, peki, yarın gelirim. Peki, onay bildiriyor, hayır, red bildiriyor arkadaşlar. Bu şekilde red, kabul, teşvik bildiren ifadelerden sonra yine aynı şekilde virgülü kullanmaktayız. Bir diğer özelliğimiz, bir sözcük kendisinden sonra gelen sözcükle yapı ve anlam bakımından bağlı gibi görünebilir. Bu yüzden anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Örnek diyelim, buradaki amaç anlam karışıklığını önlemektir arkadaşlar. İhtiyar virgül ağaca yaslanıp derin bir nefes aldı. Bu cümlede ihtiyar bir kişiden bahsedilmektedir. E, fakat ben buradaki virgülü kaldırırsam eğer ihtiyar bir kişi olmaktan çıkıp bir ağaca dönüşecektir. İhtiyar ağaç olacaktır. Bu nedenle bir anlam karışıklığı oluşacaktır. Anlam karışıklığını engellemek için biz yine virgülden faydalanıyoruz. Diğer, diğer örneğimiz bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Bu gece eğlenceleri. Biz geceden mi bahsediyoruz yoksa gece eğlencelerinden mi bahsediyoruz? Eğer virgülü kullanmazsak yine aynı şekilde bir anlam karışıklığı oluşacaktır. Bu anlam karışıklığını engellemek için e, virgülü kullanıyoruz. Diğer özelliğimiz arkadaşlar, hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konur. Örnek olarak Sayın Başkan, sevgili kardeşim gibi ifade, hitap ifadelerini görebiliriz. Ee, sonraki özelliğimiz sayıların yazımında kesirleri ayırmak için kullanılır. Örnek olarak yirmi bir virgül yedi, yani yirmi bir tam onda yedi anlamında e, virgülü kullanıyoruz.
Sonraki özelliğimiz arkadaşlar, metin içinde art arda gelen zarf fiil eki almış sözcüklerden sonra konur. Ee, örnek olarak e, müzik dinleyerek virgül, kitap okuyarak virgül, spor yaparak vakit geçiriyor. Arkadaşlar burada sıralanan zarf fiilleri görüyoruz. Dinleyerek, okuyarak, yaparak. Bunların üçü de zarf fiildir. Bu şekilde zarf fiilleri ard arda sıraladığımız zaman arada virgül kullanıyoruz. Sonraki özelliğimiz arkadaşlar, bu, şu, o zamirlerinin özne olarak kullanıldığı cümlelerde zamirlerden sonra konur. Örnek, bu bizim ailemizin en kıymetlisidir. Burada bu sözcüğü özne olarak kullanılmıştır. O nedenle özneden sonra virgülü kullanmaktayız. O artık çok değişmiş. Ee, yine aynı şekilde o sözcüğü burada özne olarak kullanıldığı için e, özneden sonra e, ne yaptık? Virgülü kullandık. Son özelliğimiz arkadaşlar virgülle ilgili olarak kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddelerin arasına konur. Örnek, Dökmen, virgül, Üstün, virgül, Küçük Şeyler, virgül, Ankara, virgül, iki bin dört nokta. Arkadaşlar burada da yazar, eser, basım evi gibi maddelerin arasına yine aynı şekilde ne yaptık? Virgülü koyduk. Dedikten sonra virgülle ilgili olarak e, özelliklerimiz bitmiştir arkadaşlar. Şimdi virgül nerelerde kullanılmaz? Bir de onlara bakmamız lazım. Çünkü e, nerelerde kullanılmadığını da bilmemiz lazım. E, sınavda karşımıza gelecek konulardan biridir. Ee, ilk olarak metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konmaz. Arkadaşlar az önce e, zarf fiillerin sıralandığı, ard arda geldiği durumlarda virgülün kullanıldığını söyledik. Ancak cümle içinde bir tane zarf varsa, yani bir tane zarf fiil varsa ondan sonra virgülü kullanmıyoruz. Adamın gözlerinin içine bakıp yavaş yavaş konuşmaya başladı. Burada bakıp sözcüğü zarf fiildir. Ee, tek bir zarf fiil olduğu için sonrasında virgül kullanmıyoruz. Önemlidir arkadaşlar. Ee, ikinci özelliğimiz metin içinde ve, veya, yahut, fakat bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Ee, bakalım arkadaşlar örneklerimize. Cep telefonları ve internet çocuklarımızı esir alıyor. Ve bağlacından önce ve sonra virgül kullanmıyoruz. İşlerimi bitirdim fakat sinemaya gidemedim. Fakat bağlacından e, önce ve sonra yine aynı şekilde virgül kullanmıyoruz arkadaşlar. E, diğer özelliğimiz tekrarlı bağlaçlardan önce veya sonra virgül konmaz. Tekrarlı bağlaçlar neler olabilir? Ne, ne, hem, hem bağlaçları gibi. Örneklere baktığımız zaman ne ders çalışıyor ne de bana yardım ediyor. Ne, ne bağlacımız var. Bunlardan önce ve sonra yine aynı şekilde virgül kullanmıyoruz. Hem yazın hem de kışın dondurma yenilebilir. Yine hem hem bağlacı var arkadaşlar. Hemden önce ve sonra yine aynı şekilde virgül kullanmıyoruz.
Ee, diğer özelliğimiz cümlede pekiştirme veya bağlama görevinde kullanılan D D A bağlacından sonra virgül konmaz. Bakalım örneğimize. Pikniğe elbette o da gelecek. Arkadaşlar burada da bağlacından sonra virgül kullanılmamıştır. Virgül kullanılmaz. Önemli. Diğer maddemiz metin içinde ınca ince anlamıyla kullanılan mımi ekinden sonra virgül konmaz. Ee, arkadaşlar bu da önemli bir madde. Ee, örneğimize baktığımız zaman akşam oldu mu beni bir sıkıntı basar. Akşam olunca beni bir sıkıntı basar anlamındadır. Biliyorsunuz ki ınca ince aynı zamanda zarf fiil ekidir. Ee, zarf fiil cümlede tek başına kullanıldığı zaman, yani e, bir tek zarf fiil kullanıldığı zaman virgül kullanıp kullanmıyorduk. Aslında kuralımız yine buraya dayanmaktadır. Ee, yani mımi ekinden sonra virgül kullanmıyoruz eğer ınca ince anlamına geliyorsa. Ee, diğer maddemize bakalım. Şart ekinden yani S S'dan sonra da virgül konmaz arkadaşlar. Odasını toplarsa benim mutlu olacağımı biliyor. Burada toplarsa gördüğünüz gibi bu sözcükte şart eki var. Şart ekinden sonra yine aynı şekilde e, virgül kullanmıyoruz. Arkadaşlar e, virgülle ilgili olan özelliklerini de belirttik, bitirdik. E, virgülün nerede, nerelerde kullanılmayacağına da değindik. E, bunları da bitirdikten sonra virgül ile ilgili iki tane örnek sorumuz var. Bunları da inceleyelim. Birinci sorumuz, e, bu cümlelerde virgül aşağıdaki görevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır? E, bakalım arkadaşlar. Peki siz de toplantıya katılın. Ee, arkadaşım buraya gelir misin? İki ayda dokuz buçuk kilo vermiş. Sayın müdürüm, konuşmak istiyorum. A seçeneğine bakalım arkadaşlar. Ara sözlerin başında ve sonunda. Ee, kullanımları arasında ara söz e, var mı diye baktığımız zaman ara söz olduğunu aslında görmüyoruz. Ee, o yüzden e, cevabımız zaten çıktı. Ancak yine de diğer seçeneklere bakmak istiyorum ben. Ondalık kesirlerde sayıları ayırmak için konur. Ee, arkadaşlar iki ayda dokuz buçuk kilo vermiş. Burada bir ondalıklı ifade kullanıldı. Ee, o yüzden e, bu seçeneğimiz doğrudur, kullanılmıştır. Red, kabul, teşvik bildiren sözcüklerden sonra. Evet arkadaşlar, peki siz de toplantıya katılın. Buradaki peki ifadesi e, red, kabul, e, teşvik bildiriyor. O yüzden bunu da doğru kabul ediyoruz. Hitaplardan sonra kullanılmıştır. Evet, sayın müdürüm bir hitap bildirdiği için bu da kullanılmıştır. Yani cevabımız A seçeneğidir. İkinci soruya baktığım zaman arkadaşlar aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kaldırılırsa anlam değişir? Bu da önemli bir soru tipidir. Hmm, geldiğini görmekteyiz çıkmış sorularda.
A seçeneği, annem bu sabah erkenden kalkmış. Şimdi bu cümlede virgülü kaldırsak da kaldırmasak da her türlü anlam değişmiyor arkadaşlar. Burada bir anlam değişmesi söz konusu değildir. Anlam karışıklığı olmamaktadır. O yüzden özneye ayırmak için kullanılmış. O yüzden bu seçenek değildir. B'ye bakalım. Küçük ağacın dalına tutundu. Burada küçük sözcüğü küçük bir insandan, küçük bir kişiden bahsetmektedir. Ancak ben burada virgül kaldırırsam eğer ağacın küçük olduğunu anlarım. Küçük ağacın dalına tutundu. Yani direkt e, anlam değişiyor ve anlam karışıklığına sebep oluyor. O yüzden burada virgül kullanmak zorundayım. Cevap çıktı. Ancak C ve D seçeneklerine de bakalım. Asla unutmayın ki çalışan her zaman kazanır. Burada da arkadaşlar virgül kaldırdığımız zaman anlamın değişmediğini görüyoruz. Ee, anlam değişikliği olmadığı için bu seçenekte değildir. Araçlar caddede gelişigüzel park edilmiş. Burada da özneye ayırmak için kullanılmış. Yani herhangi bir anlam değişikliği olmamaktadır. Cevabımız B seçeneği. Arkadaşlar bugün nokta ve virgül işledik. Konumuz burada bitmiştir. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.